Sayın Cumhurbaşkanım bugün İzmir'de Karşıyakalılar, Karşıyakalılar istediği planı, projeyi stat istiyorlar Sayın Cumhurbaşkanım'dan. Sayın Cumhurbaşkanım sözünde duran bir insan. Stadı Karşıyakalılara kazandıracağına inanıyorum. Karşıyakalılara kazandıracağına inanıyorum. Yalnız
KARŞIYAKA stadını istiyor.
KARŞIYAKA stadını istiyor Sayın Cumhurbaşkanım.
yüz on iki yıllık kulübümüz
Kulübümüz yani İzmir
KARŞIYAKA artık stadını istiyor. İşte
Karşıyakalılar artık sabırsız sabırsız camlardan bağırmaya başladılar. Stat, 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 stat. Hadi bakalım Cumhurbaşkanı geldi İzmir'e. Stada da söz verdi. Stat da yapılacak. Stadı da Karşıyaka'ya kazandıracağız. Karşıyaka Spor'a.
işte Karşıyakalılar stadını istiyor.